Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Ama ilk başlamadan önce korona ile ilgili size bir şey anlatayım. Yarın korona ile ilgili bir şey çekeceğiz. Ama korona Türkiye'ye de geldi. O yüzden çıkamıyoruz evden. Çok sıkıyor. O yüzden ben sizin için video yaptım arkadaşlar. O videoya siz sıkılmayın diye yaptım. Bu arada kafa topunu kesin yüklemeniz gerek. O çok güzel bir oyun. Like atın ve abone olun. Ve beni takip etmeyi de unutmayın. İyi seyirler. İyi seyirler. Her şey çıkacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giyiyor. Yeah. Arkadaşlar biz oynamayalım. Ben önce bunları almıştım, sonra hepsini. Evet arkadaşlar, şu anda başlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyor. Bakayım kim gelecek. Oy arkadaşlar, çok güzel bir adam geldi.
Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor.
Evet. Arkadaşlar başlıyor.
Ve zorlu mücadele başladı. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça kendi kalesine attı ve süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Gol!
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Gol!
Alttan gol amaçlıyor.
Gol!
Top neredeyse tribünlere gitti. Kale direğini akıllıca kullandı. Kafayla şut çıkardı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Oyamaz be. Biz ikiyiz.
Top ağlarla buluştu.
Ve üçüz.
Yerden gol peşinde.
Ayıp.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Gol sayılmaz.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Alta doğru vurdu. Durum 3-3.
3.
Müthiş karşıladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu kez kafayla gol geldi.
Gol!
Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Beraberlik için baskı var.
Evet.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Evet arkadaşlar, adam şu an bizi kafaya vuruyor.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Sonuçta kafa topu.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Direkleri dövüyor.
Of, arkadaşlar az kalsın gol oluyordu be.
Maç şimdi 4-4.
4-4.
Kafa vuruşu geldi. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Türkiye.
Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Türkiye.
Top direği yaladı. Gözler artık hakemde. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ya berabere be.
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
Ya berabere be. Üf ya. Arkadaşlar beraber oldu ama onları yeneceğiz. Of arkadaşlar.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ya adam çıktı şansına.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Skor 1-0.
Üf ya. Üf be.
Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Üf arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şansını kafayla denedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Şanssız direkten sekiyor. Oyuncu amansızca saldırıyor. İyi bir vuruş gelmedi.
Üf ya arkadaşlar, bir türlü gol olmuyor.
Çok fazla savunmada kalıyor.
O iki.
Topu kafasında sektiriyor. Güzel bir kafa vuruşu. Ve son bir kafa ve gol.
Gol! Bacak arası geçti arkadaşlar.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafayla şut çıkardı. İyi kurtardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Top direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Direkten Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Üf ya. Üf, üf, üf.
Çok kritik saniyeler başladı. Top dağlara taşlara gitti. Maç bitmek üzere.
İşte son düdük.
Üf ya.
Çok
Kazanamadı. Evet arkadaşlar, başlıyor sıradaki kişi. Üf arkadaşlar, adam çok güzel bu arada.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve maç başladı. Süper güçle erken gol atıp rakip kendi kalesine attı ve top fitili atıp beklenmedik anda patladı. Üstten gol peşinde ve gol!
Yeah!
Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi vurursa gol olur.
Gol!
İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç 2-2.
Ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkleri dövüyor. Şansını kafayla denedi. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Yeah!
Şimdiden goller yağdı. Maç şimdi 3-3.
Ef ya.
Ayağının içiyle vurdu.
Gol!
Süper bir gol. İyi vurursa gol olur. Orta şut karışımı bir vuruş. Ateşli top geldi.
Gol oldu ya ve gol!
Kurtarmak çok zor. Gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Maçı yarıladık. Vücudunu siper ediyor adeta.
Ve gol!
Kafa vuruşuyla gol geldi.
6-3.
Yerden gol arıyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçta son düzlüğe girildi.
Üf ya.
Mükemmel bir kafa golü.
Anam.
Meşin gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı.
Ya.
Oyuncular süper güçleri tükettiler. Öndeki oyuncu o nasıl bir şut?
Ya.
Tribünler şaşkın, maç geri döndü. Kalesini gole kapadı. Bu kez kafayla gol geldi.
Gol!
Bu anlarda bir gol yok böyle bir gol.
Ya.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Gol!
Mükemmel bir gol. Maçta son anlar. Son saniyede gol olabilir ve son düdük.
Ya. Kazandık.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Yay! O birinciyiz. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Çok yoruldum. İzlediğiniz için teşekkür edeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve beğenmeyi de unutmayınız. Bay bay.